Ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç.
Merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz hikayelerin devamının daha fazla gelmesi için kanalıma abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. İyi dinlemeler. Hikayemizin ismi İFAKI ASAF. Şeytanların ve cinlerin şerrinden Allah'a sığınırım. 15 yaşında genç bir kızdım. Hatay'da ufak bir köyde annem, babam, babaannem ve zihinsel engelli abimle gecekondudan bozma bir evde yaşıyorduk. Babam köyümüze yakın bir kasabanın fabrikasında işçi olarak çalışıyordu. Annem ve ben ev işlerine bakıyor, babaannem ise hayatı burnumuzdan getiriyordu. Babaannemi çok severim ama kendisi oldukça huysuz bir kadındı. Bir de yıllardır onun evinde kaldığımız için sesimizi çıkaramıyorduk. Engelli olan abim 6 yaşlarındayken geceleri ansızın dağlara kaçar, kimi zaman da gece vakti uykuda olan aileme durduk yere saldırırmış. Babaannem bu yüzden yıllardır kullanılmayan ahırı temizleyip oda haline getirdi ve abimi oraya kilitledi. Zavallı abim 6 yaşından bu yana ahırda yaşıyor. Babaannem abimin tekrar ormana kaçmaması için ahıra ayağından zincirledi. Sabah kahvaltıdan sonra annem gider abime yemeğini verir ve tuvaletini yaptıysa pisliğini temizlerdi. Aradan geçen yıllardan sonra ben de abimin bu durumuna alışmıştım. Abimin yanına girmek kesinlikle yasaktı. Çünkü beni tanıyamaz ve sinirlenirse saldırabilir veya bana yanındaki eşyaları fırlatabilirmiş. Günlerden bir gün Ağustos ayının ortasında elimde hortum ile bahçedeki ağaçları suluyordum. Babam işe gitmiş, annem ve babaannem de üzüm bağındaki asmaları sulamaya gitmişti. Bahçe kapısının oradan başlayarak tek tek ağaçları sulamaya başladım. En sonunda abimin yaşadığı ahırın pencere önündeki incir ağacına sıra geldi. Oraya gitmeye tereddüt ediyordum. Çünkü abim camdan bana bir şeyler fırlatabilirdi. Babaannemin bana kızabileceği ihtimali aklıma geldi ve yavaş adımlarla ahırın arka penceresinin önüne geldim. Dikkatlice incir ağacının altına geldim ve sulamaya başladım.
Bir yandan da gözüm penceredeydi. Abimle göz göze gelmekten çok korkuyordum. Çünkü çocukluğumdan bu yana oraya gitme abin saldırır, oraya gitme abin bir şeyler fırlatır diye korkutuyorlardı. Tedirgin tedirgin ağacı suluyordum. Tam ağacı sulamam bitip çeşmeyi kapatmaya gideceğim esnada içeriden bir ses geldi. Abim bir şey demişti ama suyun sesinden anlamamıştım. Duymazdan gelip arkamı döndüğüm sırada tekrar bir ses geldi. Zeynep, bana yardım et. Abimin sesini ilk defa duymuştum. Daha doğrusu anlamsız bağırış çağrışlarını duymuştum ama konuştuğunu ilk kez duyuyordum. Birkaç saniye sonra ben ses vermeyince abim yine aynı şeyi tekrarladı. Sesi çok garipti. Sanki buzlu su içmiş ve sesi kısılmış gibi çıkıyordu. Çok şaşırmıştım. Cevap verip vermemem arasında gidip geliyordum. Ardından lütfen bana yardım et dedi. Kayıtsız kalamadım ve titrek bir sesle efendim abi dedim. Abim durakladı ve burası çok kötü kokuyor. Yattığım yere tuvaletimi yapmak zorunda kalıyorum. Ne olur beni buradan çıkar dedi. Ne yapacağımı bilmiyordum. Tek başıma kaldığımdan kimseye ne yapmam gerektiğini soramıyordum. Gözlerim dolmuş, boğazım düğümlenmişti. Annem ve yaşlı kadın bana burada işkence ediyor. Ben aslında hasta değilim. Sadece evden çok fazla kaçtığım için yaşlı kadın beni deli olduğumu söyledi ve buraya bağladı. Yıllardır hayvan gibi yaşıyorum. Abine yardım et dedi. O an kendimi tutamadım ve ağlamaya başladım. Peki abi, ben seni oradan çıkarırsam seni bulacaklar ve tekrar oraya bağlayacaklar. Ne yapmayı düşünüyorsun dedim. Abim merak etme, ahırda yaşamaktansa dağda ölürüm daha iyi. Burada çok mutsuzum. Ne bir ailem ne bir arkadaşım var. Eğer sen de onlar gibi değilsen benim buradan kaçmama yardım edersin dedi. Daha fazla dayanamadım, hıçkıra hıçkıra ağlayarak eve girdim. Abimi kurtarmak için ahırın ve zincirin anahtarını aramaya başladım. Çekmecelere, diğer anahtarların olduğu yere tek tek bakıyordum. Bir süre sonra kapı açıldı ve annem içeri girdi. Bir anda irkildim ve hemen aramayı bıraktım. Annem beni görünce telaşla yanıma geldi ve kızım ne oldu, neden ağlıyorsun diye sordu. Derin birkaç nefes alıp verdim. Bahçeyi suladıktan sonra çeşmeyi kapatırken düştüm. Dizim çok ağrıyor, ondan ağlıyorum dedim anneme.
Bunu duyunca derin bir oh çekti ve kocaman kız buna mı ağlıyorsun deyip mutfağa gitti. Ben daha fazla ağlamamak için bahçeye çıkıp havayı derin derin içime çektim. O sırada babaannemin ahıra doğru yürüdüğü gözüme ilişti. Gizli gizli babaanneme baktım. Yeleğinin cebinden anahtarlık çıkardı ve kapıyı açtı. Girişte sağda duvara dayalı odunu eline aldı ve abimin yanına gitti. Hemen arkasından koştum ve sessizce kapıdan içeri kafamı uzattım. Abim eski bir ranzaya ayağından zincirle bağlanmış haldeydi. İçerisi gerçekten de iğrenç kokuyordu. Abimi görünce yüreğim burkuldu. Zavallı, bir deri bir kemik kalmıştı. Durumu hiç iyi değildi. Babaannem yatağın diğer tarafına gitti ve yerde abimin dışkısını gördü. Bir anda küplere bindi. Elindeki sopayla abime defalarca vurdu ve ah bir ölsen de senden kurtulsak. Hiç rahat vermedin bize şu hayatta diye bağırmaya başladı. Abim babaannemin sopalarını yedikçe acı içinde bağırıyordu. Daha fazla dayanamadım ve gözyaşları içinde bağırarak babaannemin üzerine yürüdüm. Yeter be kadın, ne yaptığını sanıyorsun sen? Abimi hayvan gibi burada bağlayıp neden dövüyorsunuz? Gideceği tuvaleti bile yok. Nereye yapacaktı diye bağırdım. Babaannem şok oldu. Sinirle üzerime yürüdü ve ne işin var burada senin, çık dışarı diye bağırdı. Ve ardından okkalı bir tokatı suratıma yapıştırdı. Çaresizce ağlaya ağlaya eve girdim ve odama kapandım. O andan itibaren babaannemden nefret eder olmuştum. O iğrenç bir insandı. Abimi eninde sonunda oradan kurtaracağıma yemin ettim. O sırada benim ağlayışımı duyan annem odama girdi. Kız cidden canın çok mu yanıyor diye sordu. Ben de kafa salladım. Hayır anne, babaannemi abimi döverken gördüm. Zavallı tuvaletini yatağın kenarına yaptığı için sopayla öldüresiye dövdü. Ben de bağırışlarına dayanamayıp onu uyarınca bana da tokat attı. Anne ne olur abimi oradan çıkar, çok acı çekiyor. Çok canı yanıyor. Uyuduğu yerde hem yemek yiyor hem de tuvaletini yapıyor. Yazık değil mi ona? Bir deri bir kemik kalmış dedim. Annem hiddetlendi ve sakın bir daha abimi çıkar deme. Gidip de kendin çıkarmaya kalkma. Abim bizi gece uykuda öldürmeye kalktı. Dağlara kaçtı. Peşinden tüm köylü koşturdu. Bizi el aleme rezil etti. Onun hastalığı bambaşka, çok tehlikeli. Yanına bir daha girme. Saldırırsa elinden alamayız. Biz onu bilerek dövüyoruz ki yemek bırakmaya geldiğimizde saldırmasın diye dedi.
Bu lafına iyice delirdim ve çık odadan anne diye bağırdım. Annem de bana bağırarak sakın ahıra yaklaşma, öldürürüm seni çocuk diyerek oradan çıkıp kapıyı kapattı. Sonu ne olursa olsun abimi kurtaracaktım. Ha bugün ha yarın. Eninde sonunda bunu yapacaktım. Akşam saatinde babam eve geldi ve sofra kuruldu. Yemeğimizi yedik ve ardından sofrayı kaldırıp çayları doldurdum. Çayı babama verirken durumu ona anlatırsam belki bana hak verir diye düşündüm. Çünkü babam bana çok düşkündü ve kolay kolay kızmazdı. Çayını verdim ve başka bir şey ister misin baba dedim. Babam da teşekkür ederim kızım. Yorulma, gel otur yanıma dedi. Babamın yanına oturdum ve ona sarıldım. Babam bu halimi görünce hayırdır eşek sıpası, yine ne isteyeceksin babandan dedi. Babama baktım ve baba abim hakkında bir şey sormak istiyorum dediğim sırada babam lafımı böldü ve sakın bu konuyu konuşma kızım diyerek kestirip attı. Anlaşılan babam da onlardan yanaydı. Peki baba, ben yatıyorum diyerek odama geçtim. 1-2 saat uyuduktan sonra kulağıma gelen fısıltılar yüzünden uykum bölündü. Aslında uykusu çok ağır biriyimdir ama fısıltılar kulağımdan gitmiyordu. Tekrar tekrar kendimi uykuya verdim ama nafile. O an fark ettim ki fısıltılar başka odadan değil, direkt beynimin içinden geliyordu sanki. Bu abimin fısıltısıydı. Zeynep, lütfen beni kurtar, bana eziyet ediyorlar. Bunlar şeytan diye tekrarlıyordu. Biraz korkmuş olacağım ki acaba uyku sersemi olmamın etkisiyle ya da abimle yaşadığım olayın etkisiyle mi oldu diye kendi kendimi sorguluyordum. Fakat bu ses bir türlü geçmek bilmiyordu. Bir süre sonra kafamdaki ses kesildi ama bu sefer başka bir fısıltı yan odadan geliyordu. Yataktan kalktım ve sessizce duvara kulağımı dayadım. Ses babaannemin odasından geliyordu ve bizzat onun sesiydi. E cinni, keferasu, asaf-ı hales diye arda arda tekrarlıyordu. Bir yandan da ufak tıkırtılar geliyordu. İlk duyduğumda ne olduğuna anlam verememiştim. Bir süre sonra bu kadının gecenin bir yarısı odasında büyü yaptığını anladım. İnni, cinni diye gecenin bir yarısı ses yapmasının başka hiçbir nedeni yoktu. Zaten kadının hareketlerinden, konuşmasından ve abime davranışlarından belliydi. Ayrıca yüzünün yarısı yanık ve gözünün biri Görmüyordu. Tıpkı insanların birbirine anlattığı deccal gibi korkuyordum. Ama bir o kadar da içimdeki öfke büyüyordu. Kendi kendime önce abimi kurtarayım, sonra sana yapacağımı biliyorum ben diye söylenerek yatağıma girdim ve kulaklarımı tıkayarak tekrar uykuya daldım. Uykuya daldım dalmasına ama ikide bir babaannemin fısıltılarından dolayı uykum bölünüyordu. Sinirlerim iyice tepeme çıktı. Bir saat kadar öylece bekledikten sonra babaannemin sesi kesildi ve yatağına girip uyumaya başladı. Uykusunun iyice derinleşmesini bekledim ve horlamasını duyar duymaz yatağımdan sessizce çıktım. Odamdan yavaşça çıktım ve babaannemin kapısını araladım. Horlaya horlaya uyuyordu. Şeytan kadın. Yeleğinin cebinde anahtarı sessizce aldım. Odasının kapısını kapattım ve arkasından kilitledim. Ardından da annemlerin odasının önüne geldim ve onların da kapısını kilitledim. Hepsi hala uyuyor ve anahtarlar elimdeydi. Sessizce kapıyı açtım ve ahıra doğru yürüdüm. O sırada evden gelen bağırış seslerini duydum. Hepsi de uyanmıştı ama asla dışarı çıkamazlardı. Çünkü hem odalarını hem de evin dış kapısını kilitlemiştim. Benim abimi çıkaracağımı anlamış olacaklar ki şiddetle bağırıyorlardı. Hemen ahırın kapısına geldim. Anahtarları tek tek denedim ve kilidi açtım. Ardından kapıyı itekledim ve içeriye doğru seslendim. "Abi uyuyor musun?" dedim. Bir süre sonra karanlığın içinden abim bana seslendi. "Kardeşim, beni kurtaracağını biliyordum. Lütfen beni buradan çıkar" dedi. Tedirgin tedirgin yanına gittim. Onun haline ne kadar acısam da çocukluktan gelen korkum yüzünden içimde ufak tedirginlikler olması normaldi. Yanına yavaşça yaklaştım. Üzerindeki sararmış atletle ayakta öylece dikiliyordu. Yanına yaklaştım. Ama abim bana hiç zarar vermiyordu. Diz çöktüm ve ayak bileğine bağlı olan kilidi açmak için anahtarları tek tek denemeye başladım. O sırada abim elini saçıma değdirdi ve "Canım kardeşim, seni en son bebekken gördüm. Sonra da beni buraya kapattılar. Senin gibi bir kardeşimin olması çok güzel bir şey" dedi. Açıkçası biraz daha tedirgin oldum. Çünkü her an her şey olabilirdi. O anda kilidi buldum ve açıp geri çekildim. Abim öylece bana bakıyordu. Bekledi, bekledi ve kilidin orada bir mühür var. Onu da koparır mısın dedi. Açıkçası mühür dediği sıradan bir mühürdü. Parmağını taksa bile hemen koparabilirdi. Abi onu koparabilirsin, çok kolay kopuyor dedim.
Abim bir süre duraksadı ve haklısın ama yaşlı kadın beni sopayla dövünce eğilemez oldum. Lütfen onu da kopar dedi. Tedirginliğim daha da artmıştı. Abi kilidi zaten açtım. Ayağını yerinden oynatsan bile kopar dedim. Abim olmaz yapamam dedi. Tam o sırada evin içindeki kilitlediğim kapılardan birinin kırıldığını duydum. Sanırım babam kırmıştı. Acele etmemiz gerekiyordu. Hızlıca yanına gittim ve parmağımla mühürü tutup çekip kopardım. Abim yavaş yavaş üzerime yürüdü ve yanımdan geçip ahırın dışına çıktı. Ardından arkasını döndü ve sana bunun karşılığını misliyle ödeyeceğim dedi. Zavallı abim, dişlerinin bir kısmı kırılmış, diğer dişleri ise köpek dişi gibi sivrileşmişti. Zayıflıktan suratı bile çökmüş. Gözleri mosmor ve dudakları felaket derecede yara içindeydi. Kulakları ise sanki çocuk yaşlarda kesilmiş gibi orantısız haldeydi. Abim bana gülümsedi ve çok hızlı bir şekilde koşarak tellerden atladı ve saniyeler içinde gözden kayboldu. Aslında bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Çünkü yatakta yıllardır zincire bağlanmış birinin aşırı derecede hızlı koşması ve kapıdan değil de 1 metrelik tellerden atlaması çok garip bir durumdu. Abim sonunda özgürdü. Çok mutluydum ama içeride de ödemem gereken bir bedel vardı. Ailem bana o kadar çok öfkeliydi ki seslerinden ve kapıları yumruklamalarından durumun şiddeti apaçık ortadaydı. Yavaşça dış kapının kilidini açtım. Kapıyı babam, annem ve babaannem açtı. Beni karşılarında görünce çok şaşırdılar. Babaannem aralarından fırlayıp yanıma geldi. Vuracak diye çok korkuyordum. Sinirli bir şekilde "Çıkarmadın değil mi?" dedi. Korkudan cevap veremiyordum. Babaannem sorusunu birkaç defa tekrarlarken babam da ahıra bakıp geldi. Babaanneme çıkarmış, mühürünü bile kırmış dedi. Babaannem bizimkilere parmağıyla işaret ederek tutun şunu diyerek bağırdı. Ne olduğuna anlam veremeden annem ve babam kollarımdan bacaklarımdan sıkıca tutup beni doğruca babaannemin odasına götürdüler. Ardından odanın ortasına sırt üstü yatırdılar. Annem kollarıma sertçe basıyor, babam da bacaklarımı kıracak gibi basıyordu. Ne olduğunu anlayamıyordum. Normalde dayak yemem ya da azar yemem gerekiyordu ama bana ne yapıldığını bilmiyordum. Babaannem sakın bırakmayın dedi ve eline Kur'an-ı Kerim'i alarak bir şeyler okumaya başladı. Ne olduğunu şimdi anlamıştım. Babaannem bana ceza olarak büyü yapıyordu. Pis kadın bir de emellerine Kur'an'ı alet ediyordu. Babaanneme birkaç defa tükürmeye çalıştım ve küfürler savurdum. Annem ben debellendikçe ağzımı kapatmaya çalışıyordu Dayanamıyordum artık. Çok korkmuştum. Babaannem bir süre sonra Kur'an'ı bitirdi ve kırmızı bir mum alıp yaktı. Ardından ters şekilde tuttu ve alnıma damlattı. Canım çok yandı ve ağlayarak çığlığı bastım. Ardından babaannem tamamdır odasına götürün dedi. Babam beni yerden kucakladığı gibi odaya götürdü ve yatağa yatırıp kapıyı kilitledi. Yatakta öylece ağlarken yan odadaki konuşmalara şahit oldum. Hemen duvara kulağımı dayadım ve dinlemeye başladım. Babaannem hararetli bir şekilde bu sefer de elimizden kaçırdık. Geri döndüğünde canımızı almazsa iyi, kızı bilmem ama beni öldürebilir diyordu. Sanırım babaannem abimin intikam için geri döneceğini düşünüyordu. Ama yanılıyordu. Zavallı abim çoktan dağa kaçmıştır ve asla o cehenneme geri dönmez. Yatağıma tekrar döndüm. Çok yorgun ve uykusuzdum. Sabah olmasına birkaç saat vardı. Artık uyumam gerekiyordu. Yorganı üzerime çektim ve gözlerimi yumup uyudum. Sabah saatlerinde uykumu annemin feryadı bozdu. Gerçekten de feryat figan ağıtlar yakıyordu. Bir yandan da babamın onu teselli ettiğini işitiyordum. Sanırım annem abimin gidişine üzülmüştü. Kendi kendime acaba bu yaptığım yanlış bir şey mi diye düşünmeye başladım. Odadan çıkmak için kapıya yöneldim. Fakat kapı kilitliydi. Açmaları için kapıyı yumruklayıp defalarca seslendim. Bir süre sonra babam kilidi açtı. Gözleri doluydu. Kızım çıkma odadan dedi ve annemin yanına gitti. Annem babaannemin kapısının önünde dizlerinin üzerine çökmüş feryat ediyordu. Dayanamadım ve ne olduğunu görmek için babaannemin odasına daldım. Gördüklerim karşısında şok oldum. Babaannem ölmüştü. Kolları, bacakları, boynu ters dönmüş, gözleri yuvalarından top gibi çıkmış ve dili dışarıdaydı. Çığlığı bastığım esnada ezan okunmaya başlayınca iyice kendimi saldım ve olduğum yere düşüp bayıldım. Gözlerimi açtığımda kendimi oturma odasında buldum. Başımda annem var ve hala ağlıyordu. Benim uyandığımı görünce bir yere ayrılma sakın, biz cenazeye gidip geleceğiz dedi. Ben tekrar ağlamaya başladım. Annem bir bardak su içirdi ve kapıyı üzerime kilitleyerek evden çıktılar. Olanlara anlam veremiyordum. Babaannem vahşice öldürülmüş durumdaydı. Ama bunu dışarıdan kimse yapamazdı. Hele ki abim hiç. Ayrıca evin dış kapısı demirdendi ve camlarda demir parmaklıklar vardı.
Eve girip babaanneme saldırma imkanı yoktu. Girse bile babaannem çok kuvvetli bir kadındı ve abim oldukça çelimsizdi. Bunu annem yapmış olsa bu kadar vahşice bir şey yapamazdı. Babam desen öz annesini karısından çok severdi. Onun yapma ihtimali yoktu. Ben de odada yattığıma göre bu işte başka bir iş vardı. Ben bunları düşünürken ürkütücü bir fısıltı kulağıma geldi. Cinni Asaf, senin için gelecek. Korkudan kas katı kesilmiştim. O an anladım ki babaannemin bana yaptığı büyü yüzünden bunlar olmuştu. Kendi kendime oh olsun şeytan kadın, bunu hak etmişsin diyordum ama bir yandan da duyduğum o korkunç sesin etkisinden çıkamıyordum. Bir süre öylece kas katı koltukta yattım. Ses seda gelmeyince yattığım yerden yavaşça doğruldum. Annemin önüme koyduğu su bardağının dibinde kalanları içtim ve boş boş halının desenlerine bakmaya başladım. Hayat bir an için durmuştu sanki. O sırada ayağımda bir şey fark ettim. Beyaz çorabımın altında kara bir leke olduğunu fark ettim. Yavaşça çorabımı çıkardım. Bir de ne göreyim? Sağ ayağımın üzerinde dövmeyi andıran garip bir sembol vardı. Hemen elime tükürdüm ve silmeye çalıştım. Ama çıkmıyordu. Elimle, hatta tırnağımla bastıra bastıra sürttüm ama yine de öylece duruyordu. Bu nereden gelmiş olabilirdi? O sırada ayağımın altında da bir turunculuk sezdim. Baktığımda ayağımın altına kına yakılmış gibi bir leke duruyordu. Ben kına yaptırmamıştım. Ne olduğunu anlamıyordum ve çok korkuyordum. Ben ayağımla uğraşırken içeriden bir ses adımı zikretti. Bu babaannemin sesiydi. Hani birçok kişiye olmuştur. Evde yalnızsınızdır ve biri adını söyler. İşte o durum geldi başıma. Tüylerim diken diken olmuştu. Korkudan tekrar bayılmak üzereydim. Babaannem şu anda mezara defnediliyordu. Ama ben evde onun bana seslendiğini duymuştum. Hemen duvara geçip sırtımı yasladım. O anda bir elin saçıma dokunduğunu hissettim. Ve irkilip tekrar koltuğa koşup oturdum. Kendimi güvende hissetmek için sırtımı sürekli bir yere dayama ihtiyacı duyuyordum. O anda içeriye odamda duran misketlerden biri yuvarlanarak girdi. İçimden babaanneme yaptığı büyü için beddualar ediyordum. İğrenç kadın. Hem abimin hayatını mahvetti hem de ölmeden benimkini alt üst etti. Sabrım kalmamıştı.
Kaçmak istesem hem kapı kilitli hem de korkudan odadan çıkamazdım. Bir anda anlamadığım bir dilde garip bir şeylerin kulağıma fısıldaması geldi. Bunlar cinlerin sesiydi. Kısık, boğuk bir sesle anlamsız ve Arapça benzer bir şeyler konuşuyorlardı. Kulaklarımı tıkasam da o sesleri duyuyordum. Elimden hiçbir şey gelmiyordu. Bir süre sonra babaannemin odasının kapısı gıcırdayarak açıldı ve bana doğru gelen ayak seslerini duymaya başladım. Elim ayağım zangır zangır titriyor, korkudan hiçbir yere hareket edemiyordum. Ayak sesleri yavaş yavaş bana yaklaşıyordu. Sonum gelmişti. Babaannemi öldüren her neyse şimdi beni de öldürecekti. Ayak sesleri bulunduğum odanın kapısının önüne kadar geldi. Hiddetli bir hırıltı yükseldi ve tam odaya gireceği sırada dış kapı açıldı. Gelenler annem ve babamdı. Hemen odadan çıkıp koşarak babama sarıldım. Yanlarında yaşlıca bir adamın durduğunu fark ettim. Evet arkadaşlar, hikayemiz buraya kadardı. Bu hikayemizin diğer bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç.